Günaydınlar efendim, günaydınlar. <laughs> Evet, makyajımızı yapıyoruz gördüğünüz gibi ve biz Türkiye'ye geldik zaten gördünüz. Şimdi makyajımı yapıyorum ve kaşlarımı falan yaptım, cildimi kapattım. Ondan sonrasında da şimdi göz makyajımı falan geçeceğim. Böyle. Hazırız. Yani ben hazırım. Saçlarımı falan düzleştireceğim. Bu arada telefonu şöyle şuradan aşağı tuttum. <laughs>
Ya nereye gidiyoruz? Kadıköy'e gidelim mi bununla?
Evet arkadaşlar. İstanbul. Taksi bekliyoruz.
Ama gelmiyor.
Gelmiyor. Arkadaşlar.
Zaten böyle bir baktım ya.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Sanki bilerek girmişim.
Merhaba. Özel taksimize hoş geldiniz arkadaşlar. Private. Ya bir şey böyle çok güzelmiş ya. Sıcak değil, şey değil hava.
Güneş gidince soğuk olacak.
Caddeyi rahat rahat gezebiliyoruz.
Bu sefer dürümcüden dürüm alıp da gidebilirsin belki.
Zormuş ya. <gasps> Aa, Sephora'ya gelmişiz. Bakın. Hala sıraya bak.
Sıra var şu an.
Çok susadım.
Günaydın.
Günaydın millet.
Günaydın.
O. Çok güzel bir şeyler ya.
Ben istiyorum su.
Ece ben su içer misin? Alayım mı sana da?
Su içerim.
Alayım mı sana bir tane?
Sen de su içerim. Al. Al doşum. Su alıyoruz ve burada caddede yürüyoruz. Yaptığımız öyle yürümek.
Ne?
Öyle yürümek. Dedim ki yaptığımız bir şey yok, öyle yürüyoruz dedim.
Soğuk. Evet. Soğuk alıyorum.
Şimdi
Sonra Can abiyle teyzem 3.30 gibi kalkmışlar gece.
para havuzuna geldik.
<laughs> Onlar da bu ikisi.
Kahve içiyoruz. Kahve içeceğiz. Vita Vien'e geldi.
Güzel geldi mi Cano?
Latte içeceğim. Öyle. Bundan sonra da Kadıköy'e gideceğiz.
Sen kaç tane yedin? İki mi? Sen de
Evet. Caddede yürüyüş. Size ne aldığımı göstereceğim sonrasında. Yemek yiyeceğiz birazdan. Arkadaşlar Demir ve Doğuş. Bunları böyle yiyecekler. Biz Şimalive'deyiz şu anda.
biraz fazla.
Gösteremedim ama öyle. Böyle.
Sana ne diyor Ece?
Günaydın canlarım. Saatimiz 6'yı 5 geçiyor.
Şurada kotum var ya.
Sabah biz ailecek
Demir ben sana bir şunu söyledim bir de şunu söyledim.
gidiyoruz.
Gelsin demedim.
Biz ailecek gidiyoruz. Yok, bugün İstanbul'dan gidiyoruz da ona hazırlanıyoruz. Aynı zamanda işte bir yerde kahvaltı falan edeceğiz. Güzel olacak.
Korkunç. Tam şey değil mi? Gotham City Demir.
Evet.
Batman çıkacak şimdi bir yerden.
Ay o New Orleans ya. Tam New Orleans.
İleride resim çekmiştik burada. Ha, aynen. Ay. Ha?
Ay arkadaşlar harika görünüyor. Şimdi bir kahvaltıcıya geldik. Daha doğrusu Sütiş'e geldik. Kahvaltı edeceğiz burada.
Süt iş. Milk iş, milk iş.
Sütiş. <laughs> Evet, kahvaltıya geldik.
Ama şey.
<laughs> Beni de çekeyim.
Evet.
Evet.
Ece'nin en sevdiği önündeyiz.
Kahvaltıya geldik. Evet, en sevdiğimiz öğündeyiz ve aynı zamanda kahvaltıya geldik. Ondan sonra buradan Bursa'ya gideceğiz.
Evet, artık Bursa'ya dönüş.
Konsolosluk işimizi halledelim.
İnşallah. Oo, çok güzel.
Oh.
Aa, güzel geldi.
Şey ama Emirgan süt iş diye bir şey tekleyecek mi? Etiketlemesi lazım bence.
Tabii ki.
Tabii ki, bence de.
Yok.
Tabii ki.
Onun çok var ya, 100.000 kişi takip ediyor. Aa öyle mi?
<laughs> Evet.
O zaman tamam.
Bence de. Harika oldu.
Oo. Ay gerçekten çok güzel.
Şova bak, şova. <laughs>
<laughs>
Şeyde neydi? Salt Bae de kimmiş?
Harika da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, hazırız.
Şimdilik çok iyiyiz. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, Espresso Lab'in merdiveni gerçekten çok korkunç. Ben düşeceğim birazdan.
Yerden kahve almadan giremiyoruz. Giriyoruz yani, girmenin bir anlamı yok. Evet, bak Beşiktaş. Şu anda bunun altı sizin gideceğiniz yer şurası. Bak şu gördünüz mü?
Ha.
Şu karşıdaki şey sahili orası.
Hı hı.
O altı Ortaköy çünkü. Burası.
Herkese tekrardan selam. <laughs> İkizimle. Yok arkadaşlar bakın gerçekten söylüyorum.
Gerçek ikiziyim.
Doğa benim kuzenim.
Değilim. Yalan söylüyorum.
Kendisi <laughs> 18 yaşında. <laughs> Yok Doğa kaçsın sen?
Dur, kocam arıyor. 23 yaşındayım arkadaşlar.
Kocaman. 23 yaşında ben 21 diyecektim bu arada.
Evli barklı bir kızım. 23.
21 diyecektim.
<laughs> Alo.
23 olmuş, ne olmuş bilmiyorum. Neyse bugün İstanbul turu.
Şimdi siteden çıkıyorum.
Siz de İstanbul turuna hazır mısınız? Şimdi buradan çekeceğim. Şey gideceğiz. Marmara'ya bineceğiz.
Evet, iyi yaptım. Aslında son yarım saatte çok konuştuk da hiç konuşamadık.
Ay ben de seni
Ben seni.
kıskandım. Kıskandım. Neyse. Şimdi arkadaşlar Marmara'ya doğru yürüyoruz. Nereye yürüyoruz biz?
Öyle.
Niye
Gezineceğiz caddede. Sonra bir şeyler alırız falan filan.
aradım diye. He.
Ay terledim. Çok sıcakmış hava ya. Hava bayağı güzelmiş. Hava çok güzelmiş de biz daha diyor ki Ece üşür, Ece üşür. Suçlu.
Biraz lahana bebek gibi yaptım yüzü.
Evet biraz öyle yaptı. Ben ne güzel delikli delikli şeyler giyecektim. Çok sıcak şu an. Oh, çünkü 10 dakika falan yürüdük de.
Ama akşam serin olur. Sonra dersin Doğa iyi ki bunu giymiş.
<laughs> Yok yok bir şey olmaz. Şimdi üzerimi çıkarırım, ondan sonra şey olur. Bir de şey kazak var bunun altında da o yüzden. Kaşlarımı niye ben geldik? Bindik. İlk defa biniyorum. Çok güzel.
Gelecek istasyon İdealtepe.
İdeal tabii.
Bak şurayı çek, manzarayı çek.
Ne güzel görünüyor.
Lale çok bunun niye başka numarası yok?
Beğendi. Evet. Ben çekiyorum. Evet, Zara'dayız. Ay şey var. Şarkı var. İyice kendimi kısa gösterdim. Çok güzel oldu. <gasps> Çok güzelmiş bu arada. Daha ben bunu giyeceğim. Ne alacağım da giyeceğim.
Yersin sen.
Giyerim bu arada.
Bir deneyeyim mi?
Yani dene. Bakınız.
Ayağımda
Ay bu üst çok güzelmiş. Tam benlik. Çok beğendim. Arkadaşlar çok beğendim. <laughs> Tamam. Evet, Doğan'ın ayağında deniyoruz. Oy. Olmadı biliyor musun? Çok kötü durdu.
kötü mü durdu? Şey mesela.
O kadar komik oldu ki. Bir şey diyeyim, çorap giymesine sadece parlıyor gibi duruyor şu anda. Merhaba. Ay şimdi şeyden kahve dünyasından Ali'yi özlediniz mi?
Merhaba. Ben onları özledim ilk onu.
<laughs>
<laughs> Yok vallahi çok özledim.
Kahve dünyasında oturuyorduk. Kahve dünyasından şimdi çıktık. Şeye gidiyoruz. Kızılkayalar.
Islak hamburger.
Islak hamburger. Yemeğe gidiyoruz. Eğer caddede beni görürseniz gelin yanıma <laughs> falan diyormuşum. Sanki şimdi paylaşacakmışım gibi konuşuyorum.
Evet.
Ama bir gireriz kız. Sephora. Sephora.
Ya bedava dağıtıyorlarmış gibi sanki sıra vardı.
Bir tane TikTok gördüm. Evet. Bir tane TikTok gördüm. İnsanlar bu hani Sephora sırasında beklerken Sephora sırasını çekenleri çekiyorlardı.
Ben de o sırada... Ha, evet. Ben de o sırada olacaktım ama sonra canımı sokakta bulmadığım için vazgeçtim.
Ya çadır falan kurmuşlar, şaka gibi ya.
101 oynuyorlarmış. Okey masası kurmuşlar. Gerçekten.
Ay. Az önce yanlışı yiyormuşuz da değiş tokuş oldu biraz. Bir de sordu. Tavuklu. Yanlış olmuş. Olsun.
Ama et güzel güzel değil mi?
Güzel. Ha.
Ha, bu daha güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, yeni yeni rimelimi beğendiniz mi? Niye böyle oldu ya? Evet, fondü yemeye geldik çünkü uzun zamandır fondü yemek istiyordum. Çok iyi. Nişo. Ay çok güzel duruyor, şuraya bak.
Tek olan telefonum bu.
Ay ben de düşüyorum. Arkadaşlar adını keşke hatırlasam da. Bir tane TikToker hani böyle uzun böyle model gibi çok tatlı hani şey böyle güzel güzel kombinler yapıyor falan, belki tanırsınız. Şu an orada onu gördüm. Ben çikolata. Arkadaşlar şurada en sevdiğim şey var. Fındık ezmesi var.
Çok çabuk geldik ya. Fazla hızlı oldu. Geldik çok şükür.